Tarihi bir kavşaktır aslında 28 Mayıs tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi. Biz Yeşil Sol olarak birinci turda sürdürmüş olduğumuz tutumumuzu ikinci turda da devam ettireceğimizi iki gündür yapmış olduğumuz açıklamalarla birlikte zaten kamuoyuyla paylaştık. Ve bugün bir kez daha buradan, Diyarbakır'dan, özellikle bölgeden, Diyarbakır'dan ikinci tura dair önemli sonuçların çıkacağını düşünerek bunu ifade ediyorum. Ve Diyarbakır halkına bir kez daha şu çağrıyı yapıyorum. İkinci turda oylarımızı kullanalım, sandığa gidelim. Birinci turdaki irademizi ve kararlılığımızı bir kez daha ikinci turda da gösterelim diye çağrı yapmak istiyorum. Çünkü gelecek ve yarınlar bizi ilgilendiriyor. Cumhurbaşkanı'nın, AKP'nin, Erdoğan'ın tekrar kazanması Türkiye toplumunun bir kez daha nefessiz kalmasına vesile olacaktır. Bunu çok açık yüreklilikle ifade etmek istiyorum. O yüzden Erdoğan gitmeli diyorum. Ve Erdoğan'ın gitmesiyle birlikte toplumun rahat bir nefes alacağını düşünerek bunu belirtiyorum. Çünkü son yıllarda özellikle AKP hükümetinin, iktidarın MHP ile birlikte Türkiye'yi nefessiz bıraktığını, her türlü hukuksuzluğun, her türlü düşmanlığın, her türlü baskının ve şiddetin bu ülkede yaratıldığını, demokrasinin kırıntılarının bile kalmadığı bir Türkiye yarattıklarını hepimiz gördük ve buna tanık olduk. Bir Kürt düşmanlığı var AKP iktidarında, MHP ortaklığıyla birlikte ama aynı zamanda bir kadın düşmanlığı var, bir demokrasi düşmanlığı var, bir barış düşmanlığı var. Bütün bunların bitmesi için, Türkiye'nin rahat bir nefes alabilmesi için ve ikinci turda Erdoğan'ın kaybetmesiyle birlikte bu ifade ettiğimiz bütün meselelerin rahatlıkla çözülebileceği, demokratik adımların atılabileceği, Türkiye'nin barışa ve huzura ama aynı zamanda refaha kavuşabileceği bir ortamı yaratabilmek elbette ki bu seçimlere bağlı. O yüzden ben Erdoğan'ın gitmesiyle, Erdoğan'ı göndermemizle birlikte demokratik yolların da açılabileceğine olan inancımı çok açık yüreklilikle de ifade etmek istiyorum. Erdoğan'ın tekrar kazanmasının ve çıkaracağı fermanların Türkiye tarihi açısından bir felaket olacağının da altını bir kez daha önemli çizmek istiyorum.
Erdoğan tekrar kazanırsa ne olur? Elbette ki bunu tek tek sıralamaya gerek yok. Son yıllarda yaşadıklarımız bunun açık göstergesi. Bizler yine direniriz, bizler yine mücadele ederiz ama toplum nefessiz kalır. Bizi en çok endişelendiren de bu. O yüzden hem yeni bir yaşamın, hem demokratik cumhuriyetin, hem de geleceğimizin, hem Türkiye toplumu açısından, hem Kürtler açısından, kadınlar ve gençler açısından bu kadar önemli bir süreçte bunu başarmamız, rejimi ve sistemi oyladığımızın farkında olmamız gerektiğini özellikle bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bizler eğer ikinci turda kazanabilirsek demokrasinin inşasını gerçekleştirmiş olacağız. O yüzden bu kadar önemli ve tarihi bir seçim olacaktır. Dolayısıyla en azından bu ikinci tura faşizmle demokrasi arasında bir referandum seçimi olduğunu da görerek hareket etmemiz gerektiğinin altını da çizmek istiyorum. Türkiye toplumu önemli bir karar verecek ve önemli bir tercih yapacak aslında. Ya karanlıkla aydınlık arasında bir tercih yapıp aydınlığı seçecek, demokrasiyle faşizm arasında bir tercih yapıp demokrasiyi seçecek ki Türkiye en azından önümüzdeki süreç açısından, önümüzdeki günler ve dönemler açısından demokratikleşme alanında, barış alanında ve Türkiye'nin huzuru ve refahı anlamında bir başarı elde edebilsin. Bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu seçim gerçekten tarihi bir seçim olacak ve Türkiye'nin kaderini değiştirecek olan bir seçim olacak. Ben başta Diyarbakır halkı olmak üzere bütün Türkiye halklarına, başta Kürtlere, Türkiye toplumuna, herkese bir çağrıyı buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin kaderini değiştirmek bizlerin elinde ve bir kez daha 28 Mayıs tarihinde sandıklara giderek oyumuzu kullanarak bu değişim ve dönüşüme bir kez daha katkı sunarak geleceğimizi oylayarak ve yarınlarımızı belirleyerek bu seçime böyle yaklaşmak durumundayız. Herkese kolay gelsin diyorum, herkese başarılar diliyorum. Umut ediyor ve biliyorum ki 28 Mayıs tarihinde istediğimiz sonucu elde edeceğiz. Mesele elbette ki Millet İttifakı değildir. Mesele Sayın Kılıçdaroğlu da değildir. Biz meseleye sadece ve sadece Türkiye'nin geleceği olarak bakıyoruz ve oyumuzu da Türkiye'nin geleceğine kullanıyoruz. Böyle bakıyoruz bu meseleye. Dolayısıyla da ben Türkiye halklarına, Türkiye toplumuna bir kez daha sandığa sahip çıkma, oylarına sahip çıkma ve oylarını kullanma çağrısını buradan yine.
Değerli basın emekçileri, sevgili halkımız, Tarihi bir dönemeçten geçtiğimizi bütün arkadaşlarımız, partimiz her zaman ifade etti. Gerçekten önemli bir dönemeçten geçiyoruz. Bizler açısından değişim ve dönüşümün kaçınılmaz olduğu bir süreci yaşıyoruz. Elbette ki bizim mücadelemiz şahıslarla ilgili değil. Türk halkının geleceği, demokrasiye inananların geleceği ve demokratik bir gelecek için mücadele ediyoruz ve seçimimizi ona göre yapıyoruz. Tabii ki son dönemde milliyetçi tartışmalar ister istemez halkımızda bir kırgınlık yarattı. Onun farkındayız. Ve buradan özellikle halkımıza, gençlerimize şu mesajı vermek istiyorum. Sakın oyuna gelmeyin. Protesto etmeniz, sandık başına gitmemeniz durumunda Erdoğan'ın ve iktidarın değirmenine su taşımış olacaksınız. Bu bilinçle aslında hareket etmemiz lazım. Evet, önümüzde iki seçenek var. Biraz önce Sayın Eş Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi ırkçılığı, faşizmi, totaliter bir rejimi, tekçi bir anlayışı Türkiye'de egemen kılmak isteyen bir anlayış. Ama bunun karşısında en azından halkımızın nefes alabileceği demokratik bir ortam konusunda güven veren ve hukukun üstünlüğünü esas alan farklı bir yapı. Biz bu iki seçenekten birini tercih etmek zorundayız. Evet, bizim tercihimiz demokrasiden yana olacak, insan haklarından yana olacak. Türk halkının özgür geleceğini belirleme konusundaki mücadelemizin yanında olacak. Biz bu mücadeleyi ne şahıslar için yapıyoruz, ne farklı isimler için yapıyoruz. Mücadeleyi yıllardan beri sürdürdüğümüz mücadele demokratik bir gelecek için, halkların ortak demokratik değerlerde buluşması için, halkımızın özgürlüğe ve demokrasiye kavuşması için mücadele ediyoruz. İşte önümüzde bu iki seçenekten birini tercih etmek zorunluluğuyla karşı karşıyayız. Bunun bilinciyle hareket etmemiz lazım. Tabii ki bugüne kadar bütün arkadaşlarımız, genel başkanlarımız, arkadaşlarımız mitinglerde, konuşmalarında, yaptıkları toplantılarda her türlü değerlendirmeyi halkımızın önüne sundu. Bizler bu durumda elbette ki tercihimizi demokrasiden yana kullanacağız.
Biz de inanıyoruz ve biliyoruz ki bugün Türkiye'de her sorun bir günde, iki günde çözülmeyecek. Hatta beklentilerimize yanıt verecek bir süreç bile başlamayabilir. Yani Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesine rağmen birçok taleplerimiz yine gündeme gelecek. İnandığımız yoldan düşüncelerimizi, fikirlerimizi ve mücadelemizi yine yürüteceğiz. Ama bugün başından beri söylemek istediğim şu, sevgili halkımız, iki seçenekle karşı karşıyasınız. Ya faşizme destek vereceğiz veya onun karşısında yer alan en azından Türkiye'nin, halkımızın nefes alabileceği bir süreci yaşatacak birilerine destek vermek durumundayız. Elbette ki iki seçenekten biri, biri Erdoğan, biri Kılıçdaroğlu. Tercihimiz elbette Kılıçdaroğlu'ndan yana olacak. Bu nedenle özellikle son dönemlerde özellikle milliyetçi söylemlerin sonucunda halkımızda bir kırgınlık olduğunu görüyoruz. Aynı kırgınlığı biz de yaşıyoruz kendi içimizde. Ama oyuna gelmemek lazım. Ve gerçekten bu seçimde bir bütün olarak sandık başında olmamız lazım.
Milliyetçi söylemler nedeniyle halkımıza bir kırgınlık olduğunun farkındayız ve kırgınlığı gidereceğiz.
Sandık başına gitmek de yetmiyor. Sandıklarla beraber seçim kuruluna gidinceye kadar müşahitlerimiz, arkadaşlarımız sandıkları seçim kuruluna götürünceye kadar oradan ayrılmamaları gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Biz tercihimizi Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanacağız.
Hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.